Çok teşekkür ederim. Alkış kocaman. Serdar bir alkış kocaman. Sonra Deniz Hanım'a bir alkış kocaman. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim. Keyfim yerinde. Güzel bir karşılaşmaydı.
Evet.
Ama Alperen Bey işi şova döktü. En neticesinde.
Evet.
Ya Shinto'dan
Gördünüz değil mi Alperen Bey?
Evet,
sonra
Evet.
izlerken korktum yani.
Zaten görülmeyecek gibi değil. Boyun kaç diyorsun? İki diyor. Yani net bir şekilde görmüşsünüzdür. Kayra Hanım da zaten Kayra hediye demektir değil mi?
Hı hı.
İhsan demektir. O da bir hediye vermeye gelmiş gibi yarıştılar.
bu maçı hediye etti.
Evet, bunu saymadık zaten. Bir daha davet ettik kendisini. Bu karşılaşmanın kazananı da Alperen Bey ile karşı karşıya gelecek efendim. Fakat zaten kendi başına oldukça çekişmeli geçecek gibi geldi bana. Ben buraya geldiğimde zaten siz tartışıyordunuz.
Umarım. <laughs>
<laughs> Yani
Değil mi?
Evet.
<laughs> evet.
Pek güzel, pek güzel. Şimdi müsaade ederseniz o neşeyi yarışmaya da taşıyacağız ama öncesinde sizleri tanıtmak lazım izleyenlere. Önden hanımlar diyebilir miyiz?
Değilim.
Şöyle gözlerinin içine bakarak ne olur izleyenlere.
Tamam. Ee, ismim Deniz Çınar, yirmi sekiz yaşındayım. Uluslararası hukuk alanında avukatlık yapıyorum. İstanbul'da yaşıyorum, İzmirliyim.
Yalnız rakibiniz de pek çok konuyla ilgilenen bir beyefendi, elini attığı her konuda da başarılı olmuş anladığımız kadarıyla.
Ne kadar güzel.
Hocam şöyle şu tarafa doğru rica etsem.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Serdar Mert ben. otuz dokuz yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım.
Maşallah.
Ee, kurucusu olduğum bir şirkette kurumsal kaynak planlaması ve bilgi teknolojileri konusunda hizmet veriyoruz.
Başlayalım mı peki?
Başlayalım.
Ha, hadiseye hakimsiniz zaten. Bir de şöyle harf tablosu çıkıyor efendim önümüze. Heh, her peteğin içerisinde altı tane soru olduğunu biliyorsunuz. A harfi hemen kendini gösteriyor. Müsaade ederseniz de hemen başlamak istiyorum ben.
Tabii ki.
Tabii.
Zarını da buyursun ve dönsün. İlk satır biliyorsunuz. Alışalım mevzuya diye böyle ikilerin, üçlerin, birlerin karşımıza çıktığı bir satır.
Evet.
Üç puanlık bir soru. Demiş ki Küçük Asya'da denen toprakların bir diğer adı A.
Anadolu.
Anadolu orası üç puan değerindedir. Güzel yerleşti yerine. Şimdi yenisi geliyor. Bu sefer B harfi için efendim. Zarımız dönüyor. Bakalım kaç puanlık bir soru. üç. Güzel, mekli maklı bir şey. Hemen okurum. Bıkkınlık verip isteğini yitirtmek. B. Hop.
Bıktırmak.
Bıktırmak. Şimdi bıkkınlık orada varsa pek bıktırmayı sormuyoruz efendim. Onun da eş anlamlı bir şey. Hayattan baymak, baydırmak olabilir.
Baymak.
Ama bir tane daha var. Hop.
Bezdirmek.
Olur. Beraberliği yakalatır. Yerine yerleşir. Şimdi C harfi. Onun da zarı gelir. Geldiği gibi döndürürüz. Dön bebeğim. O bu sefer çok daha basit. Yani basan alır öyle bir soru. Ama yine de sorudan sonra C'yi bekleyin efendim. Okuyacağım. Çarpışma savaş C. Hop.
Cenk.
Efendim bunları daha iyi biliyoruz.
Kendisinin Airsoft takımı var. Peki karakteri değişiyor mu oyuncunun? Şimdi çok koşuşturmalı ya. Burada bile mesela dışarıda sohbet ettiğimiz yarışmacı iki tane tokat attıktan sonra butona değişiyor karakteri.
Bu tabii ki tabii ki bu kesinlikle oyunda yüksek adrenalin var esasında.
Orada neler oluyordur? Hı hı.
Açık alan oyunlarını tercih etmeye çalışıyoruz. Kapalı alanlar biraz daha ekipman olarak zorlayıcı oluyor.
Hmm.
Çünkü Airsoft için biz bir onur oyunudur diyoruz. Ee, kurallara uymak zorundayız. Çünkü karşınızdaki rakibinize boncuk atıyorsunuz. Attığınız boncuk değmedi de diyebilir bu işin içerisinde mesela.
Ha bir taraftan da öyle bir şey var.
Onlar için de farklı tabirler kullanıyoruz. Zombi diyoruz. Yani oyundan <laughs> eğlenmeye değil de esasında kendini tatmin etmeye gelmiş düşüncesiyle hareket ediyoruz.
Anladığım kadarıyla çok uzun zamandır ilgilendiğiniz için her karakter tipine uygun bir çözüm geliştirmişsiniz.
Evet. Var. Tabii tabii kesinlikle.
O ilginç bir oyunmuş hocam.
<laughs>
Ne güzel.
Biz de zar döndürüyoruz. Bir de Ç harfinin zarını döndürelim bakalım burada ne çıkacak karşımıza. İki puanlık bir soru okursun. Efendim Yarenler Diyarı Kaya Tuzu'nun başkenti. Ç, Ç, Ç. Burası, burası, burası.
Çorum.
Çorum mu? Hayır diyorlar seri tokatlarla.
Çankırı.
Çankırı cevabıyla iki puanı doğru C P T'ye gönderiyorlar.
Bunu bilmeseydim beni döverlerdi.
Çankırı mısınız siz?
Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Geçen ay orada, yok geçen ay değil, Şubat'ın yedisinde oradaydık.
Hı hı.
Ee, üç dört günlük bir etkinliğe katıldık.
Airsoft değil.
Airsoft değil, bu Çankırı, <laughs> Çankırı Yaren etkinlikleriyle alakalı.
Olsa güzel olur. Aa, yaren, yarenlerin airsoft yapması daha da güzel olur.
Evet.
Böyle tuz mağarasında. Buyurun bakalım. D harfinde neler var? Dört puanlık bir soru. Aman dikkat. Ekipleriyle filan biraz kalabalıklaşmış bir şeydir efendim. Şöyle yine kız istemeye gelenler veya evlenme aşamasında erkek tarafı. D, D, D. Nedir?
Dünürler.
Dünür.
Dünür.
Dün, bir ek lazım araya. Özür dilerim, onu istiyorlar. Vallahi dünür araya bir...
Dünürcüler.
Dünürcüler dört puan değerinde.
Hiç duymamıştım.
Onu yakalattı size. Biraz uzak geldi değil mi? Biliyorum efendim. Şöyle bir hukuk terimi falan çıksın diye bekliyorum ben de ama denk gelmedi. Zar bu. Siz döndürün bakalım.
Olur.
Belki E harfinde uygun bir şey vardır. üç puanlık bir soru. Nasıl sorulmuşuz onu? Yasalar doğrultusunda çalışma hayatını bitirmiş olan E. Hoppa.
Emekli.
E emekli kesinlikle doğru. üç altı yaptı. Şimdi üzerine bir şeyler daha koyarsak belki ilk satırı beraberlikle bitirebiliriz. Hatta önder bile değişebilir. F harfinden üç puanlık bir soru geliyor. Kumaşın kenarındaki büzgülü süs. F. Neydi o?
Fiyonk.
Fiyonk. Fiyonk büzgülü değil ama bu böyle hani kenarına böyle büzgü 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 büzgü. Böyle nedir altı eteğin mesela şeyli. Hop.
Fırfır.
Fırfır onun ismi.
Ha.
on üçe uğursuz derler Serdar Beyciğim, haberiniz olsun.
Atlatacağız.
Akıtırız, akıtırız. Buyurun G harfine. Size vereceğim onu Deniz Hanım. <laughs> Biraz kötü gidiyor kaderimiz, onu değiştirelim istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bakınız bu beş puanda birçok şeyi değiştirebilir hakikaten. G harfinden geliyor. beş puanlık bir sorudur. Şöyle de sormuşuz. Görünüşüyle umulandan çok etkilemek. G.
Hmm.
Böyle bir yani. Diğerlerinden çok da iyi değil belki ama görünüşüyle şöyle bir şey yapıyor. Böyle bir kadrajda iyi duruyor yani. Hop.
Göz doldurmak.
Pat. Durum oldu on üçe on bir. Aradaki puan farkı iki. Bundan sonra daha heyecanlı bir seyir bekliyor bizi. E dönsün. H harfinin zarı bize dört puanlık bir soru getirdi. Onu da okuyalım. Diyor ki bütün zamanlarda, tüm dönemlerde. H, H, H.
Her daim.
Her daim, daim yerine başka bir şey koyarız oraya.
Her zaman.
Her zaman daim daha güzeldi. Onu bir küçük bulursunuz Serdar Bey. Bulursunuz. Bir tane ipucum var, onu yutmaya çalışıyorum. Şu anda söylememeye çalışıyorum. Bulursunuz siz. H bir. Her güzel. H iki. Daim de güzel de bizim istediğimiz değil. H üç dedim, yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Böyle her nokta nokta taze mesela. Olmaz mı? Her döneminde hop.
Dönem var içerisinde.
İçinde dönem var. Dönem olmaz. Dönem olmaz. Onu bir kısaltmak lazım. Daimden bile daha kısa yapmak lazım. Buldu galiba Deniz Hanım.
Benim
Her dem.
Herdem dört puan değerinde. on üç üzerine bir, dört daha on yedi yaptılar. yirmi yapmadan biraz daha yaklaşın efendim. Buyurun. I mı İ mi bilmiyorum. Şimdi öğrenirim. üç puanlık bir soru demek ki İ harfiyle başlıyor. Hemen okuyorum efendim. Bir ürün veya hizmetin adının korunmasını sağlayan yasal izindir. İ, İ, İ. Bunun nokta noktası bende.
Aa, ee,
Adının korunması.
pa- patent değil.
Mm-mm.
Ee,
Mm-mm.
Aa.
Adı kenara koydum. İ'yi zaten görüyorsunuz. Korunması. Hop hop hop.
İsim hakkı.
İsim hakkı kesinlikle doğru.
Te- teliften yürüyorum bir yerden de yakalayamadım.
İkinizin birden dilinin ucundaydı.
Evet.
evet.
Fark ettim efendim. Yüzleriniz böyle bir anda kasılmıştınız vallahi.
Kasıla kasıla.
Şey böyle Müge Anlı bakıyor ya bazen öyle bakıyordunuz.
Evet.
Buyurun K harfine. Dönüyor. beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Kireç taşı K.
Kiremit. O da mı değil?
Değil, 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 değil. Ama biliyorsunuz onu da. Batı kökenlidir, kullanılır dilimizde. İndireyim mi beşi dörde? İndirdim. Hop.
Hmm.
Ya gayet iyi biliyorsunuz. Nasıl bitiyor? Ondan bahsedeyim. Kraker der gibi bitiyor.
Krater değil mi?
Krater değil. Kra- kraker der gibi bitiyor, kraker der gibi başlamıyor. Kalın der gibi başlıyor. Hop!
Kalder. Ka- kalger.
Kalder değil.
Kal- kalber.
Yapmayın yahu. Değil. Hocam?
Yok, hiç duymadığım için ya.
Yapmayın ya.
Aa, kal
Bir tane harf kaldı orada. Ben olsam uydururum.
Duydum. <laughs>
kalmer. Ay.
Hangi harfteyiz?
Kalker.
Kalker iki puan değerinde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. on üç oldu, dikkat edin yalnız. Bak on üçte iki el beklemişti Sayın Serdar Bey.
Evet.
Sizin o kadar beklememeniz lazım şu noktadan itibaren.
Tamam.
Tam ortasındayız çünkü yarışmanın. Buyurun. L harfi için zarımız dönüyor. beş puanlık bir soruda duruyor. Görelim bakalım. Yine mecazi bir tabir diyebiliriz. Gereksiz yere boş ve çok konuşarak asıl meseleyi unutturmak, karıştırmak. L, L, L.
Lakırdı yatmak.
Lakırdı yapmak aşağı yukarı bu anlama gelir.
Lakırdı etmek.
Bana daha böyle belirli bir şey lazım hocam. Hop.
Lak lak.
Lak lak. Mek mak diye bitse daha iyi olur. Durun şu beşi bir dörde indireyim. Hah, bu daha belirleyici olacak. İkinci kelimenin yarısı mek ya da mak. Hı hı. Mevzuyu, konuyu konuşarak, yaygara yaparak unutturmaya, karıştırmaya çalışmak.
Hı.
Pek bir şey ifade etmiyor. İstediğiniz zaman basabilirsiniz. Ama şöyle bir yardımda bulunabilirim. Mesela ikinci kelimeye dair. Doğmak der gibi bitiyor.
Hı.
Hmm. Mevzuyu, konuyu, hop, lafa boğmak üç puan değeri.
Lafa boğmak.
Tamam. O on üçte fazla durmadınız, iyi yaptınız efendim. Aradaki puan farkı dört. Bakalım M yüzünüze gülecek mi? Dönsün. üç puanlık soruda durdu. Hemen okuyalım biz de onu. Demiş ki reçeli hoşafı yapılan bir erik cinsi ve aynı ismiyle anılan sakin sakin sakin. Renk mi? Burası.
Mürdüm.
Mürdüm on dokuza yirmi. Bir anda korktum ya. Tamam hadi bakalım N harfine. Alıştık, ısındık. Hararetlendi yarışma. Dur bakalım N'de ne var? üç puanlık bir soru yine okuruz. Popülasyon efendim, Arapça kökenli ne? Nedir?
Nüfus.
Nüfustur. üç puan daha. Önder değişti. Önder değişti. Haydi Serdar Bey, artık sizin tarafınızdayım. <laughs> O mu mü bilmiyorum. Bu zarı sizin için döndürüyorum. dört puan değerinde. Okuyalım efendim, okuyalım. Çok basit bir şey. Devlet-i Aliye'yi tabiyetinden olan o.
Osmanlı.
Osmanlı'dır o. Devlet-i Aliye'yi de Aliye'ye diye okudum efendim heyecandan. Kusuruma bakmazsınız artık. Fazla zamanınızı almamak için hızlı devam ettim. Buyurun P harfine. Dönsün.
beş puan. Nasıl sormuşuz? Hmm, büyük sıkıntı veya zarar veren kimse P. Çok kolay. Hadi canım. Çok kolay değil diyecektim ben. <laughs> Buldunuz mu?
Yok, deneyeceğim şansımı.
Nedir hocam?
<laughs> Parazit.
Parazit değil. Bu bir defa iki kelimeden oluşuyor. Tam da Osmanlı demişken denk gelmesi iyi oldu. Fes için kullanırlarmış bu tabiri zamanında. Hmm. Sonrasında böyle çok büyük sıkıntı, zarar veren kimseler için kullanılır hale gelmiş. İlk fese derlermiş. Bu P harfiyle başlayan tabir için.
Aa, deneyelim.
Ne?
Püskül.
Püskül ne derler? Püskül, bir tek püskül demezler. Bir şey derler hani böyle çok büyük sıkıntı yaratan.
Püsküllü bela.
Püsküllü bela! Uçarmış o püskül, bir tarafa sıkışırmış, yok kalıbı hemen bozulurmuş da o yüzden fes çok dertli bir şey olduğu için püsküllü bela diyorlarmış zamanında.
Evet.
Lüzumsuz bir etimolojik hikaye biliyorum. R harfini bekliyorsunuz. Buyurun gelsin R harfi. Dönsün. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Orta Çağ ve Reformasyon arasındaki tarihi dönemdir. R. Nedir?
Rönesans.
İşte odur. üç puan değerinde. otuza yaklaşıyoruz. Müthiş iki yarışmacı var karşımda efendim. Son satıra geçmiş bulunuyoruz. Buyurun S harfine. Dönsün. S harfinden altı puanlık bir soru okuyalım. Filmlere düşkün, sinema sever. S.
Sinefil.
Sinefil öne geçiriyor sizi fena halde. Serdar Beyciğim şöyle yanınıza gelebilirim isterseniz ama bana bence ihtiyacınız yok.
Yakınlaşalım.
Buyurun Ş harfinde buluşuruz sizinle. Bu arada aradaki puan farkı on. Onun bir altını çizeyim. Tamam, dördünü bununla halledeceğiz inşallah. Nasıl sormuşuz? Avusturya'nın euro öncesi para birimidir Ş. Birçok başka yerinde para birimidir Ş. Euro öncesi. Çıkmaz mı? Dördü indirdim üçe. Çok bekletmeyeceğim burada sizi. Nasıl başlıyor? Ondan bahsedeyim. Şile der gibi başlıyor. Hop.
Şilep.
Şilep değil hocam. Yani şilep denizde.
<laughs> Şile.
Şilep değil. Şil.
Şilip diyelim.
Şilip de değil. Bir harfte problem var ne yazık ki. O P'den mi kendinizi kurtarmanız lazım? Hop.
Şilin.
Şilin, evet. Ah. Bizzat kendileri. Ve sizin otuz beşi otuz yediye çıkarttı. kırk yapmadan bizim de otuzu bulmamız lazım.
Evet.
Serdar hocam buyurun. T harfi sizin için dönüyor. beş puanlık soru. Hemen okurum onu. Kenarlarından taşacak kadar T. Kaşığı nasıl doldurmuş?
Tepeleme.
Tepeleme beş puan değerinde. otuz dedik, otuz oldu. Hadi üzerine bir şeyler daha koyalım. Çünkü U kaldı, V kaldı, Y kaldı, Z kaldı. dört tanecik zar kaldı efendim. Dönüyor. U mu Ü mü? dört puan değerinde. Demek ki U. Kafa karıştırır mı? Bilmiyorum ki. Böyle basit kelimeler bazen çok kafa karıştırıyor. Hemen okuyorum efendim. Bir bütünün bir yöne doğru ilerleyen parçası. Dal. U.
Uzuv.
Uzuv, kök aynı. Kök aynı ama bizim aradığımız cevap değil. Yaktım kırmızıyı söndürdüm.
Hmm.
O şeyin dalı, o şeyin uzantısı dört puan değerinde.
Uzantısı.
kırk bir kere maşallah diyoruz Deniz Hanım. Hemen müsaade ederseniz V harfine geçiyoruz. Ta, e, Serdar Beyciğim, gözümüz sizde efendim. beş puan, çok güzel. Ama hukukçular için daha rahat cevaplanabilecek bir soru mu bilmiyorum. Bir bakın. Neyse, sizin dalınız bu değildi galiba. Toplum yararına olan kuruluşa ait mülk ve
Vakıf.
mülk.
Vakıf malı.
Vakıf malı beş puan. Hocam, Serdar hocam, ha gayret hocam, siz biliyorsunuz işinizi, son noktada bir şey yapacaksınız gibi ama ikisi bir araya gelirse on iki yapar, o da ancak kırk ikiye ulaştırır bizi.
Evet.
Be- beni niye heyecanlandırıyorsunuz durduğum yerde o zaman? Biz kaçırmışız zaten V ile birlikte. Ama muhteşem performanstı ya. Serdar Bey'e bir alkış. Tadını çıkartalım son iki sorunun. O kadar güzel yarıştınız ki vallahi kazanma şansımız kalmadığını kaçırmışım. beş puan değerinde. Nasıl sorduk bunu? Demiş ki efendim, vatan borcunu en az asteğmen rütbesiyle görev alarak ödeyen kişidir. Y. Nedir?
Yedek subay.
Hızlandınız maşallah.
<laughs>
<laughs> Tamam, kazandınız artık yani.
Ay tamam, ben, ben susuyorum, tamam.
<laughs> Müsaade edin. Buyurun Z harfine. Dönüyor, dönüyor. üç puanlık soruda duruyor. Okuyalım. Demiş ki acınacak halde olan. Z.
Bıraktı Deniz Hanım.
Ay bırakmadım.
<laughs> Zavallı.
Zavallı üç puan. Hocam çok hoş bir performanstı.
Çok teşekkür ederim.
Bütün samimiyetimle söylüyorum lütfen. Hem güzel bir sohbet ettik şu kısacık dar zamanda, hem de çok güzel bir performans armağan ettiniz bize. Biliyorum işiniz başınızdan aşkın. Bundan çok daha heyecanlı maceraların, oyunların içerisine girdiğiniz de malum. Ama vakit bulursanız sizi burada tekrar ağırlayabilirsek çok mutlu oluruz biz.
Seve seve. Çok teşekkür ederim.
Serdar Bey'e bir alkış. Kalkmayın. Kalkmayın. Çünkü yani önce geride başlayıp sonrasında yılmadan sizin gibi kuvvetli bir yarışmacıdan oyunu alan
Evet.
Tebrik ediyorum gerçekten.
hanımefendiyi de birlikte alkışlamak isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.